Bandırma Şehir Stadı'ndayız. İstanbulspor bildiğiniz gibi Türkiye'nin en köklü ve en eski kulüplerinden biri. Uzun yıllar birinci liglerde, çok eski dönemlerde mücadele eden İstanbulspor, maddi imkansızlıklar yüzünden amatör liglere kadar geriledikten sonra geçen sene üçüncü ligdeki playoff başarısıyla Spor Toto ikinci lige yükselmeyi başardı ve Spor Toto ikinci ligdeki ilk senesinde son Son iki maçını altı puanla kapatıp liderliğe oturdu. Bandırmaspor'sa son dört yıldır Spor Toto ikinci Lig'in hep zirvesinde yer alıp son iki haftalarda, son üç dört haftalarda yaşadığı sıkıntılar nedeniyle P T T birinci Ligi kapısından geri döndü. Bu sene ellinci kuruluşunda Bandırmaspor şampiyonluğa yürümek istiyor. Kendi taraftarına ilk defa çıkıyor Bandırmaspor. İstanbulspor'da ee, İstanbulspor tribünlerini görebilirsek şu anda İstanbulspor tribünlerinde tam iki tane taraftar var. Gerçekten çok ilginç bir görüntü. Türkiye'nin en köklü spor kulübü İstanbulspor. İstanbul Boğaları kendine ayrılan tribünde iki tane İstanbulsporlu taraftar. İstanbulspor gerçekten bu ülkenin bir değeri ve e, çok daha iyi yerlerde olmalı. Bandırmaspor ise yıllardır artık P T T birinci Ligi hak eden bir kulüp ve e, onlar da maçı kazanmak istiyorlar. İlk iki maçta Bandırmaspor bildiğiniz gibi ilk maçta e, naklen verdiğimiz müsabakada son beş dakikada iki penaltıyla Kırklareli Spor'a iki bir yenilmişti. Daha sonra ligin güçlü ekiplerinden Fethiye Spor'u deplasmanda üç bir net bir skorla yendi İstanbulspor. İlk iki haftada Ordu Spor ve Anadolu Selçuklu Spor'u iki sıfır ve bir sıfırlık skorlarla geçerek altı puanla zirveye oturdu. Bandırmaspor'un ilk on birini verelim. Bandırmaspor'da kalede Ali altmış altı numara, Oğuz Özden dört numara, sekiz numara Oğuz Kocasakal, dokuz numara Murat, on numara Hakkı, on iki Özgür, on yedi Hurşut, yirmi Talha, yirmi üç Hacı, yirmi yedi Orkun ve doksan iki Bahrican. İstanbulspor bir numara Ersel, dört Kürşat, beş Alihan, dokuz Abdülkadir, on Onur, yirmi Orhan, yirmi bir Muhsin, yirmi iki İlyas, kırk yedi Yalçın, altmış bir Zafer ve altmış beş Emrah on bir ile sahada. Hakem Aydın bölgesinden Bahattin Şimşek ve ilk düdük çaldı. Müsabaka. Orhan geldi topun başına. İkili bir baraj var Bandırmaspor'da. üç puanlı Bandırmaspor, altı puanlı İstanbulspor önünde. üçüncü haftada Spor Toto ikincilik maçı. Orhan ortasını yaptı. Çok tehlikeli bir pozisyon. Gerçekten inanılmaz bir pozisyon kaçıyor Bandırmaspor için, çok şanslı bir an.
Kale sahası demeyeyim, yani kale çizgisinin neredeyse bir metre önünden Zafer arkadan koşarak geldi. Büyük bir defans hatası, bomboş kaleye çok zor bir vuruşla topu üstten avuta attı. Gerçekten büyük bir şans dakikası Bandırmaspor için. Taç Bandırmaspor'un Nurşut kullan taç atışını Oğuz'a, Oğuz Öz'den. Oğuz Öz'den Özgür'e bırakıyor. Özgür'le atak bütün hatlarıyla rakip sahada Bandırmaspor Hakkı. Hakkı sağa bıraktı tekrar. Oğuz'da. Oğuz uzun bir top. Evet, Bandırmaspor taraftarları gerçekten cumartesi olmasına rağmen tribünleri doldurmuşlar. Bandırmaspor bu sene şampiyonu çok istiyor. Yani çok güzel görüntüler var tribünlerde. İstanbulspor tribünündeki iki taraftarsa ee, gerçekten ilginç bir görüntü oluşturuyor şu anda müsabakada. Çok güzel bir pas. Talha çok uzun bir top. Güzel yetişti. Sol ayağıyla ortaya yaptı. Alihan müdahale ediyor ve korner. İlk kornerini kullanacak Bandırmaspor. Dakika yirmi. Topun başında Hakkı var. Bandırma bütün hatlarıyla şu anda ceza alanı içerisinde. Özellikle Oğuz Özgür burada kafa. Evet, içeriye kaleci boş kaldı, şut. Hiç kimseye değmedi. Tekrar Hakkı da. Hakkı atak tazeleyecek. Ortasını yapıyor. İstanbul defans. Gene Ali Serin. Ali Serin ortaya bırakıyor Talha'ya. Talha. Talha sol kanat. Şut dedi çok uzaktan. Harika bir şut. Gerçekten Talha. Çok güzel bir şut. Ersel de aynı güzellikte çıkarttı. Yok, Özgür orada. Bıraktı Murat. Hakkı vuruyor. Barajdan döndü. Şimdi bir ani atak şansı olabilir İstanbulspor için. Tek başına çok Yalçın çok tehlikeli. Yalçın vuruyor ve gol. Gerçekten gerçekten inanılmaz. Yani inanılmaz derken aslında İstanbulspor e, oynayacağı gibi oynadı. Doğru işler yaptı. Yaptığı planı da yürür, yürüdü. Pozisyonu buldu, golü attı.
Yani bu
Özgür. Bandırmaspor bütün hatlarıyla rakip sahada. Özgür Oğuz, Ozan'a doğru Murat. Murat dönerse tehlikeli. Murat bıraktı. Şut. Korner.
yani resmen e, İstanbulspor savunması etten duvar ördü.
Evet, Mehmet. Mehmet de biraz hareket getirdi sol kanata.
İstanbul, İstanbulspor oyuncular etten duvar ördüler adeta.
Mehmet kullanıyor korner atışını, içeriye tehlikeli bir vuruş. Boş kale. Direkten dönüyor.
Evet, korner atışını koyduk İstanbulspor. Değerli izleyiciler, yaş ortalaması yirmi iki olan üçüncü ligden yeni çıkmış iki taraftarıyla Bandırma şehir stadında bulunan İstanbulspor, e, iki taraftarlı İstanbulspor şu anda bir sıfır önde, uzatma dakikaların sonundayız. Korner atışı kullanıyorlar. Hurşit topu saklıyor. Bandırma Sporlar kazanırken bir faul Bandırmaspor kullanacak, kullandı. Maçın sonları orta hakem Orta hakem Bahattin Şimşek e, saatini kontrol ediyor. Bandırmaspor taraftarları da yavaş yavaş stadı terk ediyorlar. İşte bir pozisyon olabilir mi? Son bir pozisyon olabilir mi? Mehmet'le Mehmet korner mi olacak? Korner oldu. Muhtemelen bu son korner, son top, bir gol. Ya bu son topa bile bakın. Yani üç tane oyuncu ceza alanının dışında. Maç bitti. Maç bitti. üç oyuncu ceza alanının dışında. Murat'a geldi Murat. Murat orta kalenin içerisinde Ersel'e. Maç bitmiş. üç oyuncu ceza alanının dışında. İnanılır gibi değil. Maçın son anları artık. Ersel ve orta hakem Bahattin Şimşek İstanbulspor'un dokuzuncu puanını, üçüncü haftadaki yenilmezliğini ve liderliğini ilan ediyor. bir sıfır kazanıyor İstanbulspor. yirmi iki yaşında ortalaması olan genç bir takım İstanbulspor. üçüncü hafta üçüncü galibiyetini Bandırma'da alıyor. Spor Toto ikinci Lig'in en iyi takımı, en kuvvetli kadrosu, şampiyonluğun en büyük adayı Bandırmaspor kendi sahasında İstanbulspor'a bir sıfır kaybediyor.